A T V ekranının iki başarılı oyuncusu Pelin Akil ve Melis Minkari cephesinden güzel bir haberle Dizi T V içindeki keyifli yolculuğumuza devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Broadway esintileri taşıyan çok özel bir projenin basın toplantısına katıldık ve on üç Mayıs'ta izleyiciyle buluşacak olan müzikal şovun sahnesindeki özel isimlerden Pelin Akil ve Melis Minkari'ye mikrofon uzattık.
Çok güzel müzikal parçalardan seçmeler var. Chicago müzikali, Grease e, ve daha birçoğu. Şu an söylemek istemiyorum sürpriz olsun diye. Oyuncu arkadaşlarım e, keza hepsi çok yetenekli ve çok güzel bir e, işe giriştik. Bence e, bunun da e, seyirciyle buluşmasıyla biz de bunun mutluluğunu yaşayacağız.
Projeye çok şans eseri dahil oldum. Bir gün işte menajerim aradı. Nurcan Karaca seninle bir müzikal için görüşmek istiyor dedi. Ben de dedim ki müzikal mi? Bir dakika durun. Daha önce hiç yapmadığım bir şeydi. Korktum tabii başta ama hani projenin içeriğine dair de bilgi edinmek istedim. O yüzden gittim, görüştüm. Böyle bir challenge oldu benim için. Direkt içine girmek istedim.
I could see you were a man of distinction, a real big spender. Good looking, so refined. Say, wouldn't you like,
Pelin Akil yoğun temposuna rağmen bu projenin içinde olmayı çok istemiş.
Yani ben daha öncesinde müzikal eğitimi aldım ve bunun dışında da zaten şarkı söylemeyi çok seviyorum. O benim için çok ayrı bir yerde. Böyle kendimi hatta büyük düşünüp Broadway'de bir müzikalde falan hayal ettiğim oluyor. E, o yüzden çok heyecanlanıyorum burada şu anda bu işin içinde olduğum için. Bir yandan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde oynuyorum. E, orada bir performans sergiliyorum. Bir yandan annelik kimliğim, kızlarımla ilgileniyorum ve çok onlar da e, şu anda en böyle bıcır bıcır zamanlarındalar, dört yaşındalar ve işte sürekli koşturmaca halindeyiz evin içinde ve bir yandan da bu e, müzikalde olmak işte sadece tamamen kendime dönüş ve bütün kimliklerimden biraz olsun sıyrılıp Pelin'in sevdiği, e, olmak istediği ve e, yaparken gerçekten heyecanlandığı, mutlu olduğu yerde e, olup her şeyden böyle iş güçten sıyrılıp orada olmak gerçekten beni çok çok mutlu ediyor.
wouldn't you like to have fun, fun, fun? How's about a few laughs, laughs? I could show you a good time. Let me show you a good time. The minute you walked in the joint, I could see you were.
Kardeşlerimle ünlenen Melis Minkari oyunculuk kariyerinde bu kez bambaşka bir şey deniyor. Minkari sahnede hem dans edecek hem de şarkı söyleyecek.
Bu işin gerçekten bence yüzde onu yetenek, yani yüzde doksanı emek ve çalışmak.
yüzde doksanını verdikten sonra da o yüzde on yeteneğin varsa da zaten bir tık daha parlıyor oluyorsun diye düşünüyorum ben. Ee, ben de yetenek kısmını atıyorum. Ona ben karar veremem yani. Hani yetenekli miyim değil miyim hala bilmiyorum ama şuna eminim. Çalışıyorum. Elimden geleni de yapıyorum. yüzde doksanını veriyorum oraya. Zor çünkü dansı tek başına yapıyorsun. Şarkıyı da tek başına söylüyorsun ama dans ederken şarkı kaçıyor. Şarkıyı söylerken dans kaçıyor. Ee, evet, ikisini zaten dans etmek de zor, şarkı söylemek de zor. İkisini bir arada yapmak daha da zor.
Eminiz üstesinden gelmişsinizdir.
Umarım, bakalım.
I need to be sure I'm gonna get you back. I need, I need your love to get back on the right track. I need to be sure I'm gonna get you back. I need, I need your love.
Sefiller, Chicago, Grease, Moulin Rouge gibi Broadway müzikallerinden sevilen parçaları, göz alıcı koreografiler ve bol starlı kadrosuyla sahneye taşıyacak olan müzikalin kostümleri de bir o kadar ışıltılı olacak gibi gözüküyor.
Gerçekten ışıl ışıl, tam sahneye yakışacak, bu Broadway'e yakışacak e, bir şekilde e, kostümlerimiz de tasarlanıyor. O renk, hem renkleri hem pırıltısı, e, gerçekten izleyiciyi güzel bir şov bekliyor diyebilirim.
Çok güzel kostümler, gerçekten giymek için sabırsızlanıyorum. Tabii provalarda giydik ama hiç kostümlü prova yapmadık. O günü de gerçekten bekliyorum. Ee, ben bayıldım kostümlere.
Bu özel deneyim için güzel oyuncularımız Pelin Akil ve Melis Minkari'ye başarılar diliyoruz.
Wouldn't you like to have fun, fun, fun? How's about a few laughs, laughs? I could show you a good time.